Sevgili Akrep Burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yirmi beş otuz bir Temmuz haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor bunlara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili akrepler, yirmi beş Temmuz haftasına başlarken pazartesi günü Venüs-Jüpiter karesi mevcut. Finansal konularda aşırı ve abartılı harcamalara açık olunabilecek bir süreç. Dikkat etmekte fayda var. Sağlık konularınızda biraz daha hassas olmanız gerekebilir. Aynı zamanda Jüpiter'in retroya girmesiyle birlikte kronik rahatsızlıklarınız varsa buralarda iyileşmeler, şifalar da gelebilir. Bir takım düzelmeler söz konusu olabilir sevgili akrepler. yirmi altı Temmuz'da Uranüs Kuzey Ay düğüm kavuşum mevcut. Boğa burcunda oluşacak bu kavuşum finansal konularda beklenmedik ve kadersel değişimleri hayatınıza getirebilir. Aslında ay başından itibaren hissedilen bir etki. Aynı zamanda hayatınızı ciddi ölçüde etkileyen, özgürleştiren bir takım haberler almanız da söz konusu olabilir. yirmi yedi Temmuz'da Merkür-Şiron üçgeni mevcut. Geçmişte yaşanılan olaylarla ilgili yaralarınızı sarmak, kendinizi iyileştirmek, farkındalık sahibi olmak, bir şeyler öğrenmek ve kendinizi zihinsel olarak iyileştirebileceğiniz bir zaman dilimi olacak sizler için. yirmi sekiz Temmuz'da Aslan Burcu'nun beş derecesinde bir yeni ay gerçekleşiyor. Sizlerin onuncu evi etki alacak. Kariyer ve toplumsal statü alanlarınız ön planda. onuncu ev konularınızla ilgili yenilikler, yeni başlangıçlar yapmak adına harekete geçebileceğiniz bir süreç. Kariyerinizle ilgili daha önce çekindiğiniz, adım atamadığınız durumlar varsa artık büyük bir cesaretle atılımlar gerçekleştirebileceksiniz. Bazı akreplerin toplumsal statü alanlarında bir takım değişiklikler de meydana gelebilir. Evlilik kararı alma ya da boşanma kararları gibi durumlar. Jüpiter'in de olumlu bir açısı var. Bu konularla ilgili bir takım şans ve fırsatları da sizlere sunacak. Bu anlamda ilerlemek adına güzel etkiler altında olabileceksiniz. yirmi dokuz Temmuz'da Merkür-Uranüs karesi mevcut. Zihniniz değişken, sözleriniz şok edici etkiye sahip. İletişimde bulunduğunuz kişilere karşı kırıcı olabilir, tartışmalar yaşanabilir. Kontrollü ilerlemekte fayda olacaktır. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili akrepler.